Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar güncelleme ile beraber PUBG Mobile'de yeni takım kurma sistemi geldi. Bugün size ondan bahsedeceğim. Daha önceden sorular falan geliyordu. Dedim bunu bir açıklayayım. Hem arkadaşlar da böyle tam bir bilgi sahibi olurlar. Şimdi ondan önce birkaç sorumuz var. Ondan sonra hemen geçeceğim. Furkan abi ban yemeyen hile nereden açılır, alırsan sevinirim. Arkadaşlar bunu bilerek aldım bu çocuğun yorumunu. Bununla alakalı çok güzel dilekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu ne abicim? Ban yemeyen hile. Ne diyeyim yani? Cebrail abi soru. Abi kuzenim 50 seviye hesabını Kore'ye çekti. Ama hiçbir şey olmadı. Hep Avrupa'daki eşyalar geliyor. Nedenini açıklarsan sevinirim, seviliyorsun. Şimdi bir kere hesabını Kore'ye çekmemiştir. Çekememiştir. Çünkü Kore'ye çekmesi için Kore'de şu olması lazım. İşte globaldeki hesaplarınızı işte Kore'de yeni PUBG çıkmıştır. Kore PUBG'ye taşıyın. Mesela Hindistan'da öyle oldu. Hindistan globaldi, kapandı. Sonra Hindistan versiyonu çıktı PUBG Mobile'in. Global hesapları oraya taşıdılar. Veyahut da Vietnam'da eskiden hani açılanlar vardı ya. Öyle sıkıntılar oluyordu. İşte Türkiye'ye taşıdılar. Büyük bir ihtimalle senin arkadaşın şunu yaptı. Açtı VPN'i, tamam mı? Girdi ayarlara. Ondan sonra dedi nerede abi? Şurada. Ülkeyi de Kore yaptı, tamam mı? <laughs> Ondan sonra Kore'deyim dedi ama buralar yine aynı Avrupa gibi geliyor dedi. Olay bu. Başka bir şey değil. Samsung <laughs> abi soruyu alırsan sevinirim. Ben hesabıma girebilmiyorum. Arkadaşıma vermiştim. Arkadaşım da şifreyi değiştirmedi. Abi onun telinde giriyor ama benimkinde girmiyor. Telden benimki Samsung A31. Şöyle bir şey var. Senin büyük bir ihtimalle hesabın cihaz banı yemiş. Cihaz banı yediğinde kendi hesabından giremezsin. Cihazından ama hesabına başka cihazlarda giriş yapabilirsin. Geçmiş olsun. Yasin Arslan. Selamünaleyküm. İyi günler. Ben şunu sormak istiyorum. Poco X3 Pro var bende. Game Turbo açık değil ama açsam kullansam sorun olur mu? Ya şöyle söyleyeyim, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Telefonlardaki bu orijinal nasıl söyleyeyim size, oyun hızlandırma programlarıyla alakalı. Yani ne olur ne olmaz. Eğer kasmıyorsa açmayın. Ya size tavsiyem. Çünkü biliyorsunuz bazen böyle anlık değişik banlar olabiliyor oyun içinde. Tavsiyem açmamanız yönünde. Şimdi gelelim asıl meseleye arkadaşlar. PUBG Mobile'deki yeni takım kurma sistemine. Şimdi mesela şöyle arkadaşlarımı görüyorsunuz. Şurada Emre diye bir arkadaşım var. Tıklıyorum abi. Uyumsuz kademe. Aynı takımda yer alınamaz diyor. Ya ben girmek istiyorum rütbeli.
Girmiyor. Ama rütbesiz yaptığımızda arkadaşlar mesela o zaman sıkıntı yok. Normal davet gönderildi diyor. Herhangi bir problem olmuyor. Ama rütbeliye alırsam şu şekilde mesela arkadaş geldi, az önceki arkadaş. Şöyle çıkalım. Rütbeli yaptım. Tamam mı? Tekrar çağırıyorum. Uyumsuz kademe diyor. Şimdi bunu nasıl şey yapıyoruz arkadaşlar? Ne oldu yani? Neye göre değişti bunlar? Bunları anlatacağım size. Hangi kademeler kimlerle maçlar yapabilir? Onlara beraber bakacağız. Şimdi birincisi bronz hesaplar arkadaşlar minimum bronzlarla maksimum platinlerle girebiliyor maça. Gümüşler minimum bronzla maksimum platinle. Yani platin arkadaşınız varsa siz gümüşseniz yine girebiliyorsunuz. Altınlar bronz minimum maksimum platinle giriş yapabiliyor. Platinler minimum bronz maksimum elmasla giriş yapabiliyor arkadaşlar. Platinler. Yani bronz platine kadar yolu var. Elmaslar minimum platin maksimum taçla girebiliyor. Taçlar da arkadaşlar minimum elmas maksimum Fatih ile girebiliyor. As ve üzeri, yani as işte Fatih olanlar da minimum taçla maksimum zaten Fatih ile girebiliyor. Yani yeni takım sistemi bu şekilde oldu arkadaşlar. Arkadaşlarınızın ranklarını kontrol edin. Hangisiyle işte giremiyorsunuz, neden giremiyorsunuz bundan dolayı ya da giriyorsanız da bundan dolayı girebiliyorsunuz. Evet, konumuz buydu. Bugünkü yeni takım kurma sistemiydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Burada o sola geçti herhalde.
Evet.
Önümde.
Arkamda ben şuradan bir lootlayayım.
Ha, öldü abi.
Tamam. Abi pompalı verdi.
Var mı ya?
Adam var önümde. Canım yok, adam var.
Kimsenin canı yok. Bize baksana. Bir <laughs> canı var.
O zaman ilk kurban benim burada. Ha, yedim bunu.
Oğlum bandaj bilen yok mu ya?
Vallahi hiç bandaj yok kimsede ya.
Bu biraz garip oldu. Dur bakayım. Abi pompalı modu değil abi. Hüseyin bandaj var burada. Gel.
Tamam ben buldum bandaj.
Buldun mu? Arkaya drop attı yalnız ha.
Tamam biz burada bekleyelim, siz orada bekleyin.
Tamam. Ben biraz bandaj basayım.
Yani sizin yeriniz güzel çünkü oraya verecek.
Aynen.
Yukarısı geliyor. İniyor aşağıya tepe.
Tamam abi.
İki kişi geliyor. Yiğit'e söyle, yolun karşısı iki kişi geliyor.
Hadi. Oo. Biri daha sargı basıyor önümde ama kim bastığını göremiyorum. Gördün mü? Yok. Bunlar gelecek herhalde.
Gelecek gelecek. Çok sis bastı ya. Karşıyı sislemişler. Ev dolu mu ya?
Abi.
Yok. Abi acayip sis bastı. <laughs> Bu ne ya? Hiçbir şey görmüyorum ben.
Bunu ben de görmüyorum ki. Kendimi bile zor görüyorum şu an. Bu adam nerede?
Adamlar şimdi karşıya geçmiş bile olabilir biliyor musun?
İki olabilir.
Çıktı.
Çıktı mı daha yeni?
Dur bekle.
Bir kişi bayıldı mı? Öldü mü?
Vallahi şey baydı gibi.
Yok öldürmüş.
Ama onu X öldürmüş mü?
Hayır. Bunlar ayrı o zaman.
Diğeri başka yerden geliyor o zaman.
Aa, ayak sesi. Ha,
Allah'ım <laughs> göremiyorum ya. Öyle sıktım, çıktığını gördüm sadece. <laughs> Bu ne ya? Değişik bir şeydi bu sefer. Sisli misli ortam.
aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Karışık ya.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.